Arkadaşlar tarlaya geldim. Maşallah. Bu geçen yılki bir yıllık aşı arkadaşlar. Maşallah şundaki meyveye bakın. Bu Adana'dan geldi bunun aşısı. Bizim halaoğlu aşıladı maşallah. 11 tane 11'de tuttu maşallah. Bu Hatay hurmasının cinsi galiba. Şundaki meyveye bakın arkadaşlar. Bir yıllık aşı bir örtüyor. 5 yıllık ağaç. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Maşallah şuna bak ya, Allah Allah. Tüm dallarında meyve var. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Projeme destek ol arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Gelecek nesiller ekolojik denge için. Bak bu lahananın otunu da yolacağım. Sulanınca inşallah. Şunda hurmaya bakın arkadaşlar. Biraz susamış bu. Sulanınca güzelleşir inşallah. Bir yıllık aşı arkadaşlar bu. Boyu 1 metre anca maşallah şunun başındaki meyveye bakın. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Projeme destek ol, YouTube kanalıma abone ol. Gelecek nesiller ekolojik denge için. Oradan para kazanalım YouTube kanalından. Şunda meyveye bakın arkadaşlar ya, Allah Allah. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. 1 metre boyu var maşallah. Şundaki meyveye bakın arkadaşlar. Bir yıllık aşı arkadaşlar bu. 5 yıllık fidan. Geçen sene Nisan ayında aşılandı maşallah. Şunda meyveye bak. Projeme destek olun arkadaşlar. Tüm meyveleri böyle zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretelim. Elma, armut, incir, nar, üzüm, portakal ne kadar markette, manavda, pazarda aldığımız ürünlerin tüm meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretiyorum arkadaşlar. Bunlar belki 100 yıllık ağaçlardan çoğalttım bunlar arkadaşlar. Hicaz narı değil, doğal eşki nar. Nar eşkisi vakti geliyor arkadaşlar. Projeme destek olun. Bunlardan büyük tarla alalım. YouTube kanalıma abone olun. Çocuklar, gelecek nesiller ekolojik denge için torunlarınız da bu tip ürünleri bulsun. Bunu ben yapmazsam kimse yapmaz arkadaşlar. Şunlar daha güzelliğe bakın arkadaşlar. Hicaz nar değil bu. Doğal ekşi nar. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Lahana var, elma var, armut var, hurma var. İncir var, üzüm var maşallah. Şeftali var. Şeftalilerde de var arkadaşlar. Zirai ilaç, kimyasal gübre hiç yok. Kurtlanma oluyor mu? Olsun. Sağlam kalanlar yeter bize. Bunlar da 5 yıllık ağaç arkadaşlar. Maşallah. 5 yılda kocaman ağaç oldu.
Hurmayla şeftali yan yana arkadaşlar bakın. Bunlarda kurtlanma olmazsa maşallah bayağı meyve var. Hurma, şeftali, elma yan yana, nar, üzüm, incir. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Arkadaşlar bu adamlar sılaj yapmamışlar mı ya? Allah Allah. Maşallah şeftaliye bakın arkadaşlar. Kızarmaya başlıyor artık. Ha, buradalarmış. Biraz ne yapmışlar? Motor mu bozdu artık? İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. İncirlerimiz arkadaşlar. Siyah incir diyor biz bunlara. Maşallah başında bayağı meyve var. Bunlar da 5 yıllık arkadaşlar. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Elma da tutmuş maşallah. Bir tane gözüküyor. Bunlar siyah incir. 1, 2, 3 tane. 4 tane. Bunlar da beyaz incir arkadaşlar. Zeytinlerimiz var. Bunlarda da bayağı meyve var inşallah. Kurtlanma olmazsa güzel incir var başında. Zeytinlerimiz var arkadaşlar. Bakalım meyveler nasıl. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, narla zeytin yan yana arkadaşlar. Bunlar eşki nar. Zeytinlerin meyvelerini görebiliyor musunuz arkadaşlar maşallah. Güzel meyve var başında. Tepe yerlerinde bayağı var. Aşağılarda pek yok da. Bu zeytinler 5 yıllık arkadaşlar. 5 yılda böyle güzel meyve oldu. Ağaç oldu. Hatta 4 yıllık. İncirler, narlar 5 yıllık da. Zeytinleri bir sene sonra diktim. Zeytinler 4 yaşında arkadaşlar. Bu sene 5 yaşına gidiyor. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. İnanmıyor, inanmıyor kimse arkadaşlar. Bu zeytinin 4 yıllık olduğuna. Maşallah şunun başından meyveye bakın arkadaşlar. Narla zeytin yan yana arkadaşlar. Narlar 5 yıllık.
5 yıllık bu narlar, zeytinler 4 yıllık. Zeytinler depeledi, narlara geçti boyu. Başında bayağı da güzel meyve var. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Bunlar doğal ekşi nar arkadaşlar. Hicaz narı değil. Tamamen eşki. Nar eşkisi çıkartmak isteyenler sipariş versin. Nar eşkisi çıkartalım, doğal satalım arkadaşlar. Bulabilin marketinizde, pazarınızda. Şu zeytinler meyveye bakın arkadaşlar maşallah. 4 yıllık ağaç. Şunlar da komşunun 10 yıllık ağaçları. Ama bu dört dörtlük bakım yapıyor. Zira ilacını, kimyasal gübresini, damlamasını falan hepsini mükemmel yapıyor. Ot ilacı, mut ilacı her şeyi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaş. Zira ilaç yok, kimyasal gübre yok, GDO hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Şu meyveye bakın arkadaşlar. Şu zeytinden geri kalmaz bu meyve. Ne? Hiçbir masrafı yok. Zira ilaç, kimyasal gübre, GDO hormon. Şunu da eğdireyim de şu meyveye bakın arkadaşlar. Maşallah şuna bak şuna. Maşallah. Anca böyle olur. İlaç da yok, gübre de yok. Sadece suluyor arkadaşlar. Ot ilacıymış, kimyasal gübreymiş, hiçbir ilaç bir şey kullanmıyor. Tamamen doğal. 5 yıllık, 4 yıllık zeytinler. Bunlar da 10 yıllık zeytinler arkadaşlar. Ne fark var? Başında ne kadar meyve de var. Boş yere para ödüyor yani. Maşallah şuna bakın arkadaşlar. Zeytin ancak böyle olur. 4 yıllık fidan. Belki başında bir 50 kilo zeytin var maşallah. Şuna bak. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun. Tek gerekli olan tarla arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Bunları çoğaltacak. Fidan parası da vermeyecek. İlaç parası da yok. Gübre parası da yok. Bir sulama. Nara bakın arkadaşlar. Zeytine bakın, nara bakın. Yan yana. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Doğal eşki nar isteyenler, nar eşkisi isteyenler arkadaşlar. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun. Gelecek nesiller ekolojik denge umurunuzdaysa tabii. Ya da boş ver diyorsanız, onlar da ne yerse yesin diyorsanız aynen devam edin. Nara bakın maşallah. Bir ağaçta belki 2 kasa nar çıkar maşallah. Bir kasa garanti çıkar. Bir ağaçtan bu 5 yıllık fidanlardan belki yarım kilo nar eşkisi çıkar birinden. Portakalımız da Washington portakalı arkadaşlar. Bunu parayla aldım. Cinsini bilmiyorum nasıl. Bu da tutmuş bayağı. Bu da 4 yıllık. Zeytinlerle birlikte aldım. Ama narlar 5 yıllık. Narlar, incirler. Şunlara bakın maşallah ya.
İlaç da yok, gübre de yok. GD hormon hiç yok. Doğal eşkin arkadaşlar. Hicaz narı değil bu. 100 yıllık fidanlardan çoğalttım bunları. 5 yıllık fidan bunlar. 100 yıllık ağaçlardan çoğalttım. Tamamen doğal yani. Biberlerimiz hiç unutmuştuk bunları. Biberlerimiz de güzel tutmuş bak. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, GDO'suz, hormonsuz. Biberlerimiz de güzel olmuş. Bir haftadır gelmiyorum buraya. Diğer tarlaya gittim. Maşallah, maşallah. Bunları toplayayım da pazarda satayım inşallah. Maşallah şunlara bakın arkadaşlar. Süs biber midir, cin biber midir? İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Tamamen doğal ürünlerimiz arkadaşlar. Zirai ilaç parası, kimyasal gübresi parası, GDO hormon parası, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bak yaklaşık 9-10 gündür sulanmıyor biberler. Gene de maşallah çok güzel olmuş. Otun içinde bak arkadaşlar. Bir defa otun dövdüm bunu. Maşallah Allah veriyor ya. Demek ki. Şuna bak şuna, Allah Allah. Buranın her yerini biber dikseymişsin. Lahana diye bıraktım. Dikicim diye buraya boş bıraktım ama. Güzel biber olacakmış burada ya. Allah Allah. Hış hış maşallah. İlaçsız, gübresiz, tamamen doğal arkadaşlar. Maşallah diye maşallah. Şuna bak ya. Böyle ürünleri pazarınızda, marketinizde bulmak istiyorsanız arkadaşlar, tüm ürünleri doğal üretebiliyoruz. Bak bunlarda zirai ilaç, kimyasal gübre bir şey yok arkadaşlar. Tamamen doğal süs biberi. Ama otlar da işte. <coughs> Gelemedim, otlar almış başını gitmiş. İnşallah içinde yılan olmaz, Allah korusun. Allah Allah. Terliğiyle geldim zaten. Tehlike. Domateslerimiz yerli gıcık domates arkadaşlar bunlar. Domateslerimiz de tutmaya başlamış evet. Bunlar 12. aya kadar kalıyor arkadaşlar bu domatesler maşallah. Bunları herhalde narlara taratacağım ben. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Bak hurmaya bakın arkadaşlar. Maşallah şuna bakın ya. Bir yıllık aşı bu fazla susamış da. Antep fıstığımız var bak. Bakın arkadaşlar burada Antep fıstığı olmaz diyor düz içinde. Bak bana. Bunlar seneye tutar gibime geliyor. Taze ışkın çıkmış sulanınca maşallah. Bunun yanına kışın 4-5 tane daha dikeyim şuralara. Tek başına olmaz herhalde bu.
İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Ceviz var, şeftali var, kiraz var, armut, elma, lahana, ne ararsanız var arkadaşlar. Tek gerekli olan tarla arkadaşlar. Projeme destek olun, YouTube kanalıma abone olun, destek çıkın. Bunlar büyük tarlalarım. Aynı taktik geçerli. 10.000 dönüm olsa bunları zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretebiliyorum arkadaşlar. Taktik aynı taktik. Gerekli olan sadece tarla. Bunlar da Chandler ceviz aşısının kurudu, tekrar ışkınladı. Normal yerli ceviz oldu bunlar da. Seneye belki bunlar da tutar maşallah. Koca ağaç oldu. Kirazımız. Kirazdan yedim, güzel bak. Vişne kiraz diyorum ben buna. Bu da yerli ceviz. Kurudu, Chandler aşısı tekrar ışkınladı. Şu da Chandler arkadaşlar. Ne farkı var? Bu yerli ceviz, bu da Chandler. Boy olarak aynı. Şeftalimiz maşallah çok güzel olacak yani. Bir daha sulandım, bu satılacak olur herhalde. Bunlara ısırgan suyu sıktım arkadaşlar. Doğal karışım yaptım zirai ilaç yerine. Isırgan suyu, sarımsak falan bir şeyler karıştırdım. Maşallah nara bakın arkadaşlar, nara. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Eşki nar arkadaşlar, doğal. Domates de yetmiş maşallah, küçük domates. Bir bakın ben tadı nasıl. Küçücük ama tatlı, doğal. <clears throat> Süper arkadaşlar ya. Chandler. İlk yılda tutuyor diyorlar arkadaşlar. Ama bunu dikeri 3-4 tane aldı. Ha bir tane meyve var bak. Chandler, Chandler diye övüyorlar. Zavar hepsi. Bunu dikenler hep geri söküyor arkadaşlar. Aynı Hicazların olduğu gibi. Ama iki tane meyve var. 3-4 yıllık ağaç. Ya 3 yıl oldu ya 4 yıl oldu bunu dikeli, bilmiyorum da. 3-4 tane meyve görüküyor başında arkadaşlar. Boşa yabancı malları şey yapıyorlar. Hicaz narı diktiler, geri söktüler. Bak bunlar doğal eşki nar. Tatlısı da var öbür tarafta. Şeftaliye bakın arkadaşlar. Bu aşı değil arkadaşlar. Pazarda satılan şeftaliden aldım. Çekirdeğini evin oraya attım, toprağa gömdüm. Bu onlardan çoğaldı. Yani hiç aşı da yok bunlar. Doğal, kendiliğinden büyüme, 5 yıllık. Eriklerimizi sattık, şekerpareleri. Bunlar da 5 yıllık. Koca ağaç oldu 5 yılda. Ayvamız var. Seneye bu da tutar inşallah. Ve hurma. 1 metre boyu var arkadaşlar. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Tüm dallarında meyve var arkadaşlar. Maşallah bak. 1 metre boyu var. Bir parmak kalınlığı var maşallah. Ama başındaki meyveye bakın.
Böyle doğal ürünler yetiştirmek, bu badanızda bulmak istiyorsanız arkadaşlar yetiştirmesi benden. Tek gerekli olan tarla. O da nasıl olacak? İBAN numarası istesem kimse para atmaz. Ama YouTube kanalına destek olun. Kanalımı destekleyin. Abone olun. Oradan para kazanalım. Ben 1000 dönüm, 10.000 dönümde bile üretebilirim bunları. Herkese yetecek kadar üretebilirim. Ne gerekli olan tarla. Başka bir şey değil. YouTube kanalıma abone olun. Tarla almama destek olun. Şundaki meyveye bak maşallah ya. Bir parmak kalınlığı var. 1 metre boyu var. Belki başında 10 kilo hurma var arkadaşlar. İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Bunlar siyah hurma arkadaşlar. Kakaolu dediğimiz. Ha bu da çettir ceviz arkadaşlar. Hiç 3-4 yıllık ağaç hiç meyve yok başında bak. Benim öbür taraftaki tarladaki gösterdiğim videomdaki 15 yıllık cevizlerden belki de bayağı tuttu başında, bayağı var. Yani her şeyin yerlisi arkadaşlar. Yabancısı iyi değil. Maşallah millet biçmiş otları. İneğine yedirmiş. İyi yedirsinler bak, temizlenmiş. Hurmaya bakın arkadaşlar. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Su da yok. Pardon, su var. Maydanozda su yoktu. Şunda hurmaya bakın arkadaşlar ya. Bir parmak kalınlığı var. 1 metre neredeyse boyu var. En fazla 2 metre. Başında hışkı burma var maşallah. Ne var? Nar var. Yarı yarıya kar var. Onlara yılan mılan var burada, korkmaya başladım. İçine girmeyen mi? Bak şurada da var bir hurmamız arkadaşlar. Da bunlar söbe bazıları bak bir tanesi. Onu tozlaştırıcı vurdu dedi bizim haloğlu. Ha. Biri tozlaştırıcı o zaman bunun. Birkaç tanesi. Bak ha yıkılmış arkadaşlar. Taşıyamıyor hurma. Dalın bir yere kepmiş ha. Allah Allah. Onu bir dayak mı vurayım ne diyeyim. Neyse kapatayım arkadaşlar. Epey konuştuk. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Destek olursanız bunu 10 bin dönümde 10 bin dönümde yapabilirim ben. Bütün meyveleri yetiştirebilirim. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Yani yetiştiriyorum bak, fotoğrafını da çekiyorum, videosunu. Nar, incir, üzüm ne kadar meyve varsa hepsini üretebiliyorum. Gerekli olan tarla arkadaşlar. Çocuklarınızı, gelecek nesilleri ekolojik dengeye düşünüyorsanız projeme destek olun, YouTube kanalıma abone olun. İBAN'a destek olacağınızı bilsem aslında İBAN da atarım aslında da parası olan vardır. Böyle bir 100 dönüm falan tarla alacak para bulabilsem, 100 dönümden başlasam bunu bir 10 bin dönüm, 10 bin dönüme çıkartabilirim ben. Onun karıyla. 100 dönüm meyvenin karıyla 4-5 yıla 1000 dönüm, 10 bin dönüm tarla alacak para kazanabiliriz arkadaşlar. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok. Ben elimden geldiğince doğal üretmeye çalışıyorum. Bak şu hurmaya görüyorsunuz bak.
Bir yıllık aşıdaki meyveye bakın arkadaşlar. Dibi de otun içinde bak. Hiç otuna da bakamadık. Bu hiç bakımsız oldu halde bak. Sadece sulu yok. Başka hiçbir şey yok. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. GD hormon hiç yok. Sadece sulu yok. Şunlara bakın maşallah. Hurmalara bakın yani. Demek ki olacak yani zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz. Zavar değil. Gerçekten bak gösteriyorum yani. Can videoya çekiyorum yani. İnanmayan da gelip düz içinde arkadaşlar. Pazarda gelip alabilir. Tarlada gelip alabilir. Yiyebilir. Test yaptırabilir laboratuvarda. İlaç gübre kalıntısı var mı diye. Serbest. Ve meyvelere kesinlikle zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmıyorum. GD hormon hiç yok. 40-50 yıllık, 100 yıllık ağaçlardan çoğalttım çünkü. O zamanlar GD olayı falan yoktu benim dikti. Çocukluğumuzda 75'lerde. Yani hazır fidancıdan aldığınız fidanlarla bunlar farklı arkadaşlar. Narlar aşı değil. Neydi onun adı? Hurmalar, elmalar aşı değil. Erikler. Erik aşı gerçi, eriği aşıladım. Şekerpare vurdum. Hurmalar aşı. Neyse kapatayım arkadaşlar.